Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de oyuncularımızın yepyeni kareleri gelmekte devam ediyor. Aslında bugün büyük gün çünkü ikinci fragmanımız yayınlanacak. Bakalım ikinci fragmanda neler olacak? Tabii ki sizler heyecanla yeni fragmanı beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen kareler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.